Değerler, pek çoğumuzun günlük hayatta karşılaştığı, kimimizin de karşılaşmadığı kelime. Peki sizlere ne anlatıyor? Dikkate alıyor muyuz? Bu soruna bir çözüm olabilmek için Değerlerimle Varım platformunu kurduk. iki bin yirmi üç yılının Kasım ayında Aytekin Karakaya ve Hatice Toprak öğretmenlerimizin öncülüğünde başlayan bu serüvende pek çok destekçimiz ve bizimle çalışan birçok öğrenci oldu. Geziler düzenledik, videolar çektik, etkinlikler düzenledik. Gazze'yi de unutmadık tabii ki. Bir farkındalık oluşturmak için seminerler, videolar, afişler ve daha sayamadığım birçok etkinliği sizlere sunduk. Platformumuz olarak bu eğitim öğretim senesinde de çalışmalarımıza sıkı bir şekilde devam edeceğiz. Peki bunları nasıl mı yapacağız? Gelin anlatayım. Değerlerimizi yaşamak hem bizim hem de toplumlar açısından çok büyük bir önem sahiptir. Değerlerimizi yaşamak ve yaşatmak dedelerimizden bizlere miras kalan bir gururdur. Belki görmüşsünüzdür. Savaşlar meydana geliyor, çocuklar katlediliyor, kimsenin gözünün yaşına bakılmadan bir soykırım yapılıyor. Sessiz kalmamak için daha güçlü ve sağduyulu nesiller yetiştirmek bizim bir numaralı hedefimiz. Sizin gibi pırıl pırıl gençlerimiz sayesinde sesimizi duyurup bir farkındalık oluşturmaya geliyoruz. İmanlı ve ahlaklı bir genç olabilmek için değerlerimizi bilmeli ve Allah'ın kurallarına, emir ve yasaklarına uyan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla şereflenmeliyiz. Bu yolda bize desteklerini esirgemeyen, başta okul müdür ve yardımcılarımıza, bize rehber olan öğretmenlerimize, siz değerli öğrencilerimize teşekkür ederiz. Sizleri galerimizle baş başa bırakıyorum.